Anandi'nin halhalı. Demek buraya gelmiş.
Söyle dedim. Kız nereye gitti? Söyle. Söyle!
Sürükleyin, kaldırın şunu hadi.
Hadi, hadi gebertelim şunu.
Gebertelim. Bizimle gelsin yalancı pislik.
Sürükleyin onu hadi.
Hadi.
Yürüyün. Hadi.
Yürüyün. Evet.
Vurun. Yalancı pislik. Ama o namussuz bir kızı koruyor.
Ama...
Artık peder olamaz. Dersini verelim şunun hadi.
Evet, dövelim.
Evet, hadi gebertelim onu.
Gebertelim. Hesap versin.
Yapmayın, yapmayın, o bir peder.
Hadi.
Nereye gittin sen? Ne diye akşamın bu saatinde geliyorsun? Sana soruyorum Anandi. Duymuyor musun? Hı?
Söyle nereye gittin Anandi?
Dilini kedi mi yedi? Cevap ver. Bize doğruyu söyle kızım. Yoksa bir daha seninle konuşmam.
Bu senin mi? Cevap ver! Mabede gittin değil mi? Neden?
Halhalı mabette buldum. Yerde duruyordu. Çampa'nın kaçmasına yardım etmiş. Kızım bu sefer gerçekten çok iyi halt etti.
Buna inanamıyorum. Neden? Neden onun kaçmasına yardım ettin kızım? Bütün köy kızın hatalı olduğunu düşünüp üstüne gidiyor Anandi. Senden başka kimsenin aklı yok mu sanıyorsun? Neden bunlar bizim başımıza geliyor? Birkaç günlüğüne gelmişti. Sen de bizi mi rezil edeceksin? Daha önce kocanın evindeyken yaptın zaten. Burada da mı aynı şeyi yapacaksın? Kızım, ona yardım ettiğini duyarlarsa, seni kaçırdığını düşünürlerse, seni hiç rahat bırakmazlar. Anandi kızım, daha önce de oldu. Neden bize böyle eziyet ediyorsun sen?
Bir daha izinsiz çıkacak mısın? Ne gerek vardı oraya gitmene? Başına bir şey gelse ne yapardık biz?
Neden bizi hiç dinlemiyorsun ki kızım? Sen artık bir çocuk değilsin. Evlendin artık. Başka evde yaşıyorsun. Başkalarına aitsin. Onlar seni bize emanet ettiler. Yapacağın en küçük hata bizim hayatımızı karartır. İşim biter, anlıyor musun? Kocanın ailesi seni bir kere affetti zaten. Ama bir daha öyle bir şey yapmazlar. Eğer itibarları yine zarar görürse seni bir daha almazlar. Sonsuza kadar burada bırakırlar. Hanımefendinin nasıl biri olduğunu biliyorsun Anandi. Sen saygıdeğer bir ailenin kızısın. Zengin bir ailenin. Onlar gibi davranmak zorundasın.
Anne. Anne, o adamların hepsi çok sinirliydi. Gelip Çampa'yı öldüreceklerdi. Çampa ölecekti. O yüzden Puli ile oradan kaçmasına yardım ettik. <laughs> Anne, bana söyler misin? Birinin hayatını kurtarmak yanlış mı? Hadi söyle anne. <laughs>
Hayır kızım. Doğruyla yanlışla ilgisi yok. Nasıl açıklayacağımı bilemiyorum. Yeter bu kadar.
Ağlama artık kızım. Tamam, bırak ağlamayı. Sus. Sus. İçeri girebilirsin. Hadi. Ne diyeyim ben? Bu kızın ne dediğini hiç anlamıyorum Kaçan. Ona nasıl cevap vereceğim?
Kesariya.